İyi akşamlar sayın seyirciler. Bir yazar kağıda medeniyet hamuru, bir başkası ise yaşamamız için ekmek ne ise medeniyeti yaşatan ve ileri götüren gıda kağıttır der. Cumhuriyet kurulduğunda biz bu medeniyet hamurundan ve medeniyeti yaşatan gıdadan yoksunduk. Bir yaprak kağıt dahi üretemiyorduk. İthalattaki bir aksama devlet dairelerindeki yazışmaları etkileyebiliyordu. Bu programımızda bin dokuz yüz yirmi iki yıllarında İstanbul Darülfünun'dan kimyager olarak mezun olan bir gencin Türkiye'yi medeniyet hamuruna kavuşturmasının öyküsünü kendi ağzından dinleyeceğiz. Tabii bu öykünün içerisinde Atatürk ve Atatürk'ten anılar da var. Konuğumuz Mehmet Ali Kağıtçı. Mehmet Ali Kağıtçı bin sekiz yüz doksan dokuz yılında doğdu. İlk ve orta tahsilinden sonra İstanbul Darülfünun'u bitirdi, kimyager oldu. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Mehmet Ali Kağıtçı mezun olduğu üniversitenin Kimya Enstitüsü'nde Sinayi ve Hayati Kimya kürsülerinde öğretim görevlisidir. Bir kimyager olarak yurdun ham madde kaynaklarını incelemeye başladı ve zengin kaynaklarımızın gereği gibi değerlendirilmediğini saptadı. Bu araştırmaları sonucunda Türkiye'de kağıt ve selüloz sanayi kurulabileceğini düşünerek kağıtçılığı ihtisas mesleği olarak seçti. Önce Almanya'ya giderek selüloz ve kağıt fabrikalarında hem çalışıp hem okuyarak Hannover'de Teknik Üniversiteyi bitirdi ve burada teorik ve pratik yanlarını öğrendi mesleğinin. Daha sonra Fransa'ya geçerek Fransa'da yine, e, çalışarak Grenoble Üniversitesi Kağıt Mühendisliği Yüksek Okulu'nu birincilikle bitirdi. Daha sonra çeşitli bitkilerden kağıt yapımına uygun nitelikteki selüloz üretim olanaklarını araştırmak için kurulmuş olan Selüloz adlı ilmi ve mesleki araştırma laboratuvarında çalıştı. Kendisine bu laboratuvarda sürekli olarak çalışma önerisinde bulundular ancak Mehmet Ali Kağıtçı bu öneriyi kabul etmedi ve yurda döndü. Çünkü kendisinin bir ideali vardı ve Türkiye'de kağıt sanayini kurmak istiyordu. Yurda dönüşünde çeşitli gazetelerde yazılar yazmaya başladı ve konferanslar verdi. Boş zamanlarında da yurdun çeşitli yerlerini gezerek kağıt sanayi için uygun bir yer aramaya koyuldu. İşte bu konferanslarından birinde İstanbul Darülfünun'da, yani üniversitesinde, e, konferanslardan birini verirken salonda kendisini dinleyen üç ayrı grup, grubu fark etti ve bu ayrı üç, e, ayrı grup kendisinden randevu talep etti. Bundan sonrasını isterseniz Sayın Kağıtçı'dan kendisinden dinleyelim. Buyurun efendim.
Evet.
Efendim, ben konferanslarımı verirken daha rahat anlatabilmek, herkese kağıtçılığı layıkıyla gösterebilmek için yaprak yaprak elle kağıt yapıp dağıtıyordum da konferanstan sonra. İşte gene böyle bunlardan birisinde baktım ki ön sıralarda biraz fazlaca alaka gösterenler var. Nitekim konferans bitip de takımlarımı topladığım zaman ayrı ayrı geldiler ve benden görüşmek için randevu istediler. Her üçüne de evet diye cevap verdim ve muhtelif günlerde konuştuk. Bunlardan ikisi Merkezi Avrupa Kağıtçılar Birliği adına gelen kimselerdi. Şimdi Merkezi Avrupa Kağıtçılar Birliği'nin bizimle böyle yakından alakalanmasını anlatmak lazım gelirse, kağıt ve selüloz ve diğer mühim ana maddeler için endüstri sahibi devletler yahut milletler dünyanın muhtelif memleketlerindeki piyasaları pay etmişlerdir. Ve o zaman bizim piyasamız da Merkezi Avrupa Kağıtçılar Birliği'nin payına düşmüş. Ve bundan dolayı bizim memlekette kağıt fabrikası ve sanayi kurulmayı istemiyorlar. Bunu önlemek için de elinden gelen fırsatı kullanmak istiyorlar. Bana dediler ki, sen bunu başarıp da kurarsan ne olacak? Netice itibariyle seni müdür yaparlar. Hadi bilemedin umum müdür yaparlar. Eline ne geçer? Halbuki dediler vazgeç. Sen memlekette bir tek kağıt mühendisisin ve ilksin. Bunu pek de burada bilen yok. Sana bir laboratuvar, bir enstitü, bir şey bir şey açalım, bir ekspertiz yeri açalım. Her türlü davada sen eksper olursun. Ayrıca da sana bir yüzde hesabıyla Türkiye'ye kağıt ithalatının yüzde üçünü verelim dediler. Onları dinlerken Keçiborlu hikayesi aklıma geldi. Galata'da Bahtiyar üçüncü katta bir yazıhane görmüştüm. Ham maddelerimizi ararken. Keçiborlu Kükürtleri İşletmesi yazıyordu. Ne zaman gittimse o kapı kapalı bulundu. Ve nihayet Maden Umum Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarım vasıtasıyla öğrendim ki bizim Keçiborlu kükürtlerini Birinci Dünya Harbi'nde müttefiklerimizle beraber işletilmesine rağmen battal bırakmak için çalışanlar var. Ve bunun başında da Sicilya Kükürt Şirketi geliyor. Çünkü bizim bağcıların bütün ihtiyacını Sicilya Kükürt Şirketi temin ediyordu. Onu işletmek isteyenleri yakalamış, bana yaptıkları teklif gibi sen bundan ne umuyorsun, ne kazanacaksın, biz sana hiç çalışmadan aynı parayı veririz demişler. O da bir göstermelik yazıhane açmış ve bu suretle her üç senede bir müzayedeye dahil oluyor ve ona battal bırakıyordu.
Bu hikayeyi ileride gittiğim zaman Ankara'ya Şakir Kesebir'e de anlatmıştım. Derhal iptal ettirdi imtiyazı ve genç bir maden mühendisini ki hükümet okutmuştu. Onu tavzif ettiler ve zannediyorum hala işliyor. Üçüncüye gelince o zamanki adıyla Tütün İnhisarı İdaresi Umum Müdürlüğü namına gel- gelen zavat idi. İki kişi, birisi Salahattin Çam Bey, öteki de Mustafa Hulki Bey'di. Ve onlara tabii sevinerek randevu verdim. Akabinde de Aralık dokuz yüz yirmi sekiz tarihli altı Aralık dokuz yüz, bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli resmi tezkereyle beni davet ettiler. Şimdi Cumhuriyet Merkez Bankası'nın İstanbul Şubesi olan binadaydı. O zaman Tütün İnhisarı Umum Müdürlüğü. Oraya gittim ve beni bütün idare meclisi azası, başta Umum Müdür Behçet Bey olmak üzere kabul ettiler ve acaba dediler bizim yevmiye kağıt ve karton istihlakimiz bir fabrika kurmaya uygun düşer mi? O zamanki hesapça yirmi ton kullanıyorlardı günde. Olur dedim, bunu rantabl şekilde bir fabrikayı idare edecek istihlaktır dedim. Onun üzerine istediler ki ben siparişe esas olacak şartnameyi ve fabrikanın projelerini hazırlayayım. Fevkalade sevindim tabii. Derhal çalıştım. Arzu ettikleri şartnameyi de projeleri de hazırladım. Meclis idarenin tasvibinden geçirdiler ve muhtelif memleketlerdeki bu gibi tesisatı, makinaları yapan firmalara yazdılar. Kendi dillerinde. Yekün olarak yirmi üç tane teklif geldi. Cibali'deki sigara fabrikasında Mustafa Hulki Bey ile beraber, diğer onların fen şubesine dahil elemanlarıyla beraber haftalarca inceledik, tetkik ettik, mukayese ettik. Neticede üç tanesini bizim şartnameye elverişli, en uygun bulduk. Behçet Bey'e arz ettim ki bu üçünden herhangi birine verirseniz bu işi başarmak imkanı olacaktır dedim. Ve onlar da tediyesi, kredisi vesairesi, taksitlerini kendi hesaplarına göre görüşmüşler. Bana haber ettiler ki geliniz ihalede siz de bulununuz. O gün gittiğimde maalesef Ankara'dan bir telgraf gelmişti. Onu gösterdiler. Şimdilik ihalesi dursun. Ve bunu fevkalade üzülerek tabii, meyus olarak adıya dönerken şey ettim. Ve sonra öğreniyorum ki halen de neşredilmiş bir kitap var.
Perde arkası diyor İsmet Bozdağ isminde bir muharririn kitabı var. Orada bazı şeylerin perde arkasına ışık tutan bilgiler vardır. Nitekim bu propagandalardan mülhem olarak başvekili ikna etmişler ve onlar da Çankaya'ya arz etmişler. O da madem ki zarar edecek bir iştir, bu Cumhuriyet'in kurucu ilk eser tökezlemesin, şimdilik dursun demişler.
Bu ikna gerekçesi ne olabilirdi efendim?
Efendim?
Elbette İsmet Paşa e, kötü bir niyetle bu davranışı göstermemiştir.
Hayır.
Kendisini ikna ederek edecek gerekçeler ne olabilirdi?
Aa, şimdi bakınız efendim, benim propagandalarım yazılı ve sözlü ve demonstrasyonlu olarak alaka uyandırınca bizim memleketle ilgili teşekküller, yani yabancılar kurdurmamak için mukabil tedbire geçtiler. Burada o zaman Almanca Türkische Post adında bir gazete çıkarıyorlardı. Günlük. Ve orada lazım gelen mukabil propagandayı yapıyorlardı. Ben de ona cevap veriyordum. Bununla yetinmemişler. Tutmuşlar iki tane mutahassıs yollamışlar Avusturya'dan ve onlar o zamanki İktisat Fikiri Mustafa Şeref Bey'e müracaat ediyorlar. Diyorlar ki biz Teşvik-i Sanayi Kanunu'ndan, o zaman Teşvik-i Sanayi Kanunu vardı. Burada fabrika kurmak için oldukça karlı kolaylıklar gösteriyordu. Biz bundan faydalanmak için bir şube fabrika kurmak istiyoruz. Tetkik yapmamıza izin verin demişlerdi. Bunlar da iki ay ruhsat vermişler. Bu iki ay zarfında Kastamonu ve çevresini dolaşarak gelmişler. Kendi firmalarına bir rapor hazırlamışlar. Nezaketen o raporun bir suretini de Mustafa Şeref Bey'e takdim etmişler ve tabii şifahen de oldukça müessir bir izahat vermişler. Yani menfi bakımdan beni çürütmek için. Hasılı anlaşılıyor ki İsmet Bozdağ'ın kitabında da tekrarladığına göre bunlar benim propagandalarıma kanmak üzere olan zavatın zihninde istifam yaratmayı başarmışlar. Ve deniyor ki orada esası itibariyle bu memlekette çok su yok ve sular yazın kuruyacak kadar azalıyor, kışın ise bol yağmurda çamur olarak bulanıyor. Halbuki kağıt yapmak için bir kilo başına dört yüz litre su lazım. Bu ise Türkiye'de mevcut değil. Ham maddeler de yeterli miktarda olmadığı vaktiyle Beykoz Hamidiye Kağıt Fabrikası'nın kapanmasıyla belli olmuştur diyor.
Oraya antiparantez bir şey söylemek lazım gelirse Beykoz fabrikasında Birinci Dünya Harbi'nde gelen Merkezi Avrupa Kağıtçılar Birliği müttefikimiz olan Avusturyalıların etkisiyle tahrip etmişlerdir. Ben onu mahallinde tetkik ettim ve resimlerini de çektim. Ondan sonra efendim diyorlar ki kağıdı bu kadar bol suyla yaptıktan sonra kurutmak ister. Bunun için memlekette kafi kömür yok diyorlar. Ve daha sonra diyorlar kağıt makineleri çok komplikedir, nazik işte bunu kullanacak yetenekte eleman da bulmanız imkanı yoktur. Binaenaleyh bunu yaparsanız zarar edersiniz diyorlar. Ve buna benzer daha şifahen neler söylediğini kat'i olarak bilmiyorum fakat Mustafa Şeref Bey'in zihninde bir istifham teşekkül etmiş. Nihayet bunu maliye vekiline intikal ettirmiş. O da evet diyor. Aynı zamanda kurarsak gümrük kesiminden de mahrum kalırız. Kendimiz kağıdı yaparsak diye bir tuhaf bir şey atıyor ortaya.
Gümrük resmi dediniz.
Yani kağıt ithalatından bir gümrük alınıyor ya.
Evet.
Onu kaybedeceğiz. Bütçemizde diyor açık olacak. Bir tuhaf geliyor bana ama demiş bunu.
Evet.
Ondan sonra beraberce gidiyorlar. Tekel Bakanlığı da alıyorlar. Başvekille konuşuyorlar. O da madem böyle öyleyse yapmayalım kanaatine varıyor ki bu kanaat kuruluştan sonra da devam etti maalesef.
Evet. Onu daha sonra anlatacağız.
Ve arz ediyorlar. O da diyor ki madem ki Cumhuriyet'in kuracağı ilk bir fabrikadır. Tökezlemesin o halde şimdilik dursun diyor. Ve bunu rafa koyuyorlar bizim projeyi.
Evet. Ee,
Eğer hadiseler yardım edip de Londra Para Konferansı'nda bakla dil altından çıkmasaydı belki daha yıllarca kağıt fabrikası kurulmayabilirdi.
nedir o bakla efendim?
Hı, şimdi arz edeyim.
Ee, onu sormadan önce bir şey sormak istiyorum. Bu hazırlanan kağıt, e, kağıt konusunda hazırlanan rapor, e, sözünü ettiğiniz rapor nerede bulunmuş olabilir? Şu anda mevcut mudur böyle bir rapor?
Yani o yabancıların verdiği rapor İktisat Vekaletinde suret olarak aslını kendilerine gönderdiler.
Evet. Var diyorsunuz. Evet.
Suretini Mustafa Şeref Bey'e tevdi etmişler. Ve bunu rapordan mülhem olarak Türkische Post'ta o raporun özetlerini neşrettiler. Onun tarihi de on iki Şubat bin dokuz yüz yirmi sekiz.
Evet. Ve böylece toparlarsak bin dokuz yüz yirmi dokuzda Tekel Bakanlığı'nın İnhisarlar İdaresi'nin e, girişimi, kağıt fabrikası yapım konusundaki girişimi e, hakim kaldı. E, bu rapor üzerine ve yine Fuat Ağralı'nın, o zamanki Maliye Bakanı Fuat Ağralı'nın gümrük gelirleri azalacak kaydıyla. Evet.